Merhabalar çocuklar. Bugün sizler için çok güzel bir hikaye seçtim. Bugünkü hikayemizin adı Muki ile Buki'nin masal serisinden Kardan Kuzu. Haydi hikayemize geçelim. Kardan Kuzu. Evvel zaman içinde bir kış mevsimiymiş. Kar lapa lapa yağmış. Rüzgar uuu uuu diye sert sert esmiş. Biriken karları kucaklayıp etrafa savurmuş. Kuşlar sığınacak yer arıyormuş. Muki'nin dedesi ile ninesi kış mevsiminde şehirde onların yanında kalıyormuş. Kocaman bir aile oluyorlarmış. Neşeleri daha da artıyormuş. Dede ve nine kuş ilkbaharın ortalarında köylerine gidiyorlarmış. Sonbaharın ortalarında şehre dönüyorlarmış. Köyde hem temiz hava alıyorlarmış hem de kış için yiyecek bir şeyler hazırlıyorlarmış. Muki dedesini ve ninesini çok seviyormuş. Annesi ve babası çalıştığı için Muki'ye yeteri kadar zaman ayıramıyormuş. Ninesi ona masallar anlatıyor, dedesi de onu gezdiriyormuş. O gün kar yağdıkça yağmış. Dağa, bağa, köye, şehre kadar yağmış. Her yere kalın bir beyaz örtüyle kaplanmış. Yollar kapanmış, araçlar hareket edememiş. Sonunda okullar tatil olmuş. Nedendir bilinmez öğrenciler tatili çok seviyormuş. Muki de dedesi ve ninesi yanında olduğu için tatillerin tadını çıkarıyormuş. Muki kahvaltısını güzelce yapmış, ellerini yıkayıp dişlerini fırçalamış, pencerenin önüne oturup karın yağışını seyretmeye başlamış. Bazen gözleriyle kar tanelerini takip ediyormuş. Kar taneleriyle gökyüzüne yükseliyor gibi oluyormuş. Dedesi de yanına gelip Muki'ye eşlik etmiş. İki sevimli arkadaş birbirlerine sarılmışlar. Muki,
Dedeciğim, şu yakındaki parka gidip kardan koyun yapalım mı? Yanına da kuzu yaparız. Ben kuzuları çok seviyorum.
demiş. Dede kuş torununu kırmamış. Kışlıklarını giyinip dışarı çıkmışlar. Az gitmişler, uz gitmişler, kaldırımları aşıp yolları geçerek ilerlemişler. Birkaç arpa boyu yol alıp parka varmışlar. Karları top top yapıp üst üste koymuşlar. Ellerindeki küçük kürekle küçük kar yığınına şekil vermişler. Dede kuş doğrusu bu konuda çok becerikliymiş. Önceden kardan koyun yapmışlar, yanına birkaç kardan kuzu yapmışlar. Koyun kuzu olur da çoban olmaz mı? Bir de kardan çoban yapmışlar. Parktaki kırmızı kaydırakta olup biteni merakla seyrediyormuş. Bir çocuğun mutlu olması onu da çok sevindiriyormuş. Baharın gelmesini ve çocukların kaymasını dört gözle bekliyormuş. Dede ile torunu yorgun argın bir şekilde eve dönmüşler. Sonraki gün parka kardan koyunu ziyarete gitmişler. O da ne? Başkaları da aynısını yapmış. Böylece parkta koyun sürüsü oluşmuş. Ve son. Hikayemizi beğendiniz mi çocuklar?